Herkese merhaba, iyi günler. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek senaryolarda sekizinci sınıf matematik kısımlarını çözeceğiz. Şimdi birinci senaryoyla başlıyoruz. Hadi bakalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız paylaşımlarından anında haberdar olabilirsiniz. Sınav çalışmaları, yeninesil sorular ve denemeler çözüyorum. Umarım sizlere de faydalı olur. Evet, bir denklemi çözmeye çalışıyoruz burada. Paydaları farklı tabii ki. Bunu karşıya atmamız lazım. Öncelikle şöyle bir şey, eksi üç x bölü beş eşittir yedi. Paydaları eşitliyorum. beş, iki. Yani burayı beş ile burayı da iki ile çarpacağım. on beş x eksi yirmi bölü on eksi altı x bölü on eşittir yedi. Şimdi paydaları aynı olduğuna göre toplama çıkarma yapabilirim. on beş tane x'ten altı tane x'i çıkarırsam dokuz tane x kalır. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Yani dokuz x eksi yirmi eşittir yetmiş oluyor. Eksi yirmiyi karşıya atarsak dokuz x eşittir. Artılı olarak da doksan oldu. İki tarafı da dokuza bölelim. X de buradan on oldu. Evet, cevabımız bu şekilde on oldu. Şimdi sıradaki sorumuza devam edelim bakalım. Evet, bu da bir x gerçek sayısı olmak üzere bunu bir aralık var. Bunu sayı doğrusunda gösterin diyor. Tabii ki çiziyoruz sayı doğrusunu. Eksi üç yazıyorum. iki yazıyorum. İkisi de eşit. Yani şurada bir çizgi olduğu için bunların anlamı eşit olduğunu gösteriyor. Yani bunlar da dahil demek. Demek ki bu iki sayı arasında şöyle bir çizgi yapıyoruz. Yani buradan buraya kadar bütün sayılar bu x'in aralığında oluyor. Bu kadar. Evet, uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan sarı, mavi, kırmızı üç tane çubuk var. Sarının uzunluğu altı santimmiş. Sarının uzunluğu altı santim olup maviden uzunmuş. Yani mavi solunda kalacak ve kırmızıdan da kısaymış. Evet. Sarı altıymış bu arada. Tabii ki e, mavi en fazla beş olabilir. Başka da kırmızı da en az yedi olabilir, değil mi? Evet. Şimdi bu bir üçgen oluşturduğuna göre çevresinin uzunluğu ne kadar olur diyor. Evet, çizelim. Ee, burası kırmızı olsun. Burası mavi olsun. Burası sarı olsun. Evet, tabii ki sarının uzunluğu yani altı. Kırmızı ve mavinin toplamı. Yani kırmızı sarıdan uzun olduğu için bunun bir sonu yok. Yani en az yedi olabilir. O zaman kırmızı mavinin toplamı on iki ve farkına bakalım. Kırmızı ile mavinin beş. Evet, bu şartımızı sağladı değil mi? Yani üçgen oluşturma şartını sağladı. Üçgen oluşturma şartı. Üçgen oluşturma şartı şuydu. Herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamıyla farkı arasındadır diye bir kural. Burada toplam beş, altı, yedi verdik. O zaman ne oldu çevresi? on sekiz.
Evet, devam ediyoruz. Evet, böyle bir şeklimiz var. Buna göre en uzun ve en kısa kenarı bulmaya çalışacağız. Burada her kenara bir harf verelim. Çok daha kolay olacaktır. Hepsine rastgele bir harf verdim. Ve bu arada tabii ki açılarını çizmemiz lazım. E, burası kırk oluyor. E, burası elli beş olduğuna göre şuraya kaç kaldı? yüz yirmi beş kaldı. Şimdi bakalım. E, bir numaralı ve iki numaralı iki tane üçgen var. Buralardaki en uzun kenarlara bakacağız. bir numaradaki en büyük açımız yüz on derece ve karşısında da C kenarı var. Demek ki C en büyük. Şimdi iki numaralı üçgene baktığımızda bu C açısından yani yirmi beş derece var karşısında iki numarada. Tabii ki bundan daha büyük bir açı var. O da yüz yirmi beş. Bunun karşısında ne var? E. C'den de büyük, C'den daha büyük bir E var. Daha büyük. O zaman en uzun kenarımız E'dir. Şimdi en kısaya bakalım. Yine bir numaralı üçgende en kısa kenarımız A'dır. En kısa. Devam ediyorum. Ee, şimdi diğerine bakalım. Ya da şöyle bir sıralama yapsak daha iyi olur. Birinci üçgende büyükten küçüğe şöyle bir sıralama var. C, D, A. Evet, şimdi de ikinci üçgene bakalım. E, D, C. Evet. Birinci ve ikinciyi birleştirirsek şöyle bir sıralama oluyor. E büyüktür, D büyüktür, C büyüktür, B büyüktür, A. Evet, demek ki en sonda bu, burada ne var? İkisini birleştirdiğimizde böyle bir sıralama oldu. O zaman E kısa A oluyor. Evet, umarım burası da anlaşılır olmuştur. Devam edeceğim. Pisagor bağıntısıyla alakalı bir sorumuz var. Evet. Şekil birdeki noktalı yerden kesilerek üç farklı üçgen oluşturulmuş. Şekilde gördüğünüz gibi e, burada bazı eşitlikler var. E, neyi soruyor? Şeklin çevresini soruyor. Evet. Bakalım nasıl olacak. E, A D on ikiymiş. A B yani burası yirmi bir. E, buraya beş, buraya on altı diyoruz. Yani birbirlerinin tam tersini diyoruz. O zaman şurası beş olur. E, E C de on altı olur. beş, on iki, on üç tabii ki. O zaman e, kestiğimizde ve nasıl üçgen oluşuna bakalım. Ne oldu? beş, on iki, on üç. Başka. E, A, B zaten sabit kaldı. Bir de şunu da yan çevirmişiz. on iki, on altı. Evet. üçün dört katı. dördün dört katı. Bu da beşin dört katı olması lazım. Yani yirmi şurası. Burası da on iki. Burası da on altı. Aslında burada bilmemiz gereken şey bu. Pisagor'u yaparak özel üçgenler aslında burada. E, burası on üç zaten.
Evet, yani ayırmışlar. Ee, burası da yirmi. Evet. Yani şu ikisi ve şu ikisi birbirinin aynısı. Bunun çevresini soruyor. Hepsini toplayacağız yani. beş, on iki, on üçün çevresini toplarsak otuz yapar. Ee, buranın çevresini toplarsak kaç yapar? Ee, otuz üç, kırk, kırk bir, on üç daha elli dört. Evet. otuz üç, evet elli dört yaptı. Bir de buraya toplayalım bakalım. yirmi sekiz, kırk sekiz. Evet. Toplamı, hepsinin toplamı da şeklimizin çevresini verecek. Topluyorum. seksen dört. kırk sekiz daha kaç yapar bakalım. seksen dört artı kırk sekiz, iki, yüz otuz iki. Cevabımız bu şekilde yüz otuz iki oluyor. Yani şeklimizin çevresi yüz otuz iki santim. Evet, devam ediyorum. Evet, koordinat sisteminde beş iki noktasının iki birim sola, dört birim aşağıya ötelenmesiyle bir B noktası. B'nin de şu kadar birim ötelenmesiyle C oluyor. Buna göre bunu köşe kabul eden üçgenin koordinat sisteminde çiziniz diyor. Evet. Şimdi A beşe iki idi. Evet. iki birim sola, yani x'i iki birim sol, yani azalıyor. O zaman beşten iki çıkaralım, üç kaldı. dört birim aşağı, yani y bileşeni dört tane azaltıyor. Çünkü aşağı gidiyor. Aşağı negatif demek. ikiden dörtü çıkarırsak eksi iki kalır. C'ye devam ediyorum. B noktasının da üç birim sola. Yani şu an üçteyken üç birim azaltırsak sıfır olur. dört birim yukarı, yani eksi ikinin üzerine dört birim yukarı çıkarsak tabii ki iki olur. O zaman gördüğünüz gibi şöyle bir şekil olur. Yani koordinatlar böyle ve üçgenimizde çizerek gösterelim. Neler var burada? Ee, bir sıfıra iki noktası var. Bu C oluyor. Eksi üçe, üçe eksi iki, bir, iki, üç, bir, iki. Evet, üçe eksi iki de şöyle olsun. Bu da ne oluyor? Bu da B oluyor. Bir de beşe iki var. dört, beş. Evet. Şöyle. Burası ikili bu arada. Evet. Bu da bir A oluyor. Şimdi bunları birleştireceğiz sadece. Şöyle bir çubuk yapalım. E, rengimiz de mavi olsun. Evet. A ile C bu arada aynı düzlemde. Aynı dümdüz. Çünkü Y bileşenleri aynı. Sadece bunları birleştirdim. Böyle bir üçgen oldu. Evet, umarım burası da anlaşılır olmuştur. Sıradaki sorumuza geçelim. Bir dik koordinat sisteminde bir yamuk var. Ve bir K noktası var. K noktasının Y eksenine göre yansıması alınıyor. A, B, C, D yamuğu ötelendiğinde oluşan görüntünün köşelerinden biri K noktasının yansıma sonucu oluşan görüntüyle çakışmaktaymış. Buna göre A, B, C, D yamuğunun hangi yönlere kaçar birim ötelendiğine bakalım. Evet. Y'ye göre yansıması E, Y'ye göre yansıması yapılmışsa o zaman Y'ye kaç birim uzaklıkta olduğuna bakalım. bir, iki, üç, dört. O zaman bir, iki, üç, dört. Şu an Y'nin yansıması, e, K'nin yansıması K üssü olsun. Bu şekilde olması lazım. Şimdi Y yamuğu ötelendiğinde oluşan görüntünün köşelerinden birisi K noktasının yansıma sonucu oluşan görüntüsüyle çakışmaktaymış. Demek ki e, öncelikle yamuk buradayken şu A, B, C, D köşelerinden birisi K üssü olacak. Evet, tabii ki nasıl olması lazım? Öncelikle iki birim iki birim aşağıya inmesi lazım. Aşağıya inmeli. Evet, iki birim aşağı inerse şeklimiz şöyle olur. Evet, şöyle bir şey olur şeklimiz. Ve bu K üssü köşesi köşelerden, yani A, B, C, D'nin köşesinden, yani bu yamuğun köşesinden birisi olması lazım. Demek ki bir birim sola kaymalı. Yani şöyle bir tane kayması lazım. Veya da D köşesi buradayken bir, iki, üç ya da veya üç birim sağa kaymalı. Evet, burada birkaç ihtimal var. Ben şu an iki tanesini yazdım. Ee, umarım anlaşılır olmuştur. Sanırım bu senaryomuz burada bitiyor. Bakalım yedi soruydu. Evet, burada bitmiş. Ee, bir sonraki senaryoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.